Değerli Erzincanlılar, ben Cengiz Türk, Zafer Partisi'nin Erzincan Belediye Başkan adayıyım. Sizlerin de takip ettiği gibi Zafer Partisi kısa sürede Türkiye'de gerçek muhalefetin tek sesi ve Türkiye siyasetine yön veren bir parti haline geldi. Sevgili hemşerilerim, bu ilk videomda öncelikle sizlerin vicdanına seslenmek istiyorum. İlk sözüm AK Parti'ye gönül vermiş, en az bizler kadar vatanını seven, aynı zamanda Sayın Erdoğan olan sevgileri dolayısıyla tereddüt etmeden 21 sene boyunca oylarını başka hiçbir partiye vermemiş kardeşlerime. Sizler bu sefer yapılanı gördünüz mü? Oylarınızı çantada keklik görüp defalarca görüşmelerine rağmen il teşkilatınızın bile onayını almadan yerelde aday çıkarabilecekken Sayın Bahçeli'den gelen bir emirle geri adım atarak sizleri hiç istemediğiniz bir belediye başkanını tekrar seçmeye nasıl mecbur bıraktılar? Bu karar Erzincan tekrar köşeye atılmış, oyları garanti görünen bir şehir olarak kalmaya devam edecek demek oluyor. Lütfen sizlerin iradesini yok sayan bu davranışa tepkinizi gösterin ve seçmene yapılan bu saygısızlığa dur deyin. Artık alternatifiniz var. Oylarınızı Zafer Partisi'ne verin. Yeni ve dürüst Zafer Belediyeciliği ile tanışın. İkinci sözüm İyi Parti'ye gönül vermiş kardeşlerime. İyi Parti sizlerin de yakından takip ettiği gibi kuruluş ekseninden kaymış bir partidir. Adeta AK Parti'den atılan, dışlanan para babalarıyla ve tekrar var olmaya çalışan eski FETÖ'cülerle doldurulmuş haldedir. Yönü ve ideolojisi belli değildir. Artık sizlerin ideolojisini paylaşan Zafer Partisi var ve oylarınıza talibiz. Ayrıca kapılarımızı sonuna kadar açtık ve sizleri aramızda görmeyi isteriz. Üçüncü sözüm CHP'ye gönül vermiş kardeşlerime. Sizler de hem teşkilat olarak hem de seçmen olarak dehşetle izlediğiniz bir aday belirleme süreciyle karşı karşıya kaldınız. Sizlerin oylarını da çantada keklik gördüler. Ne olursa olsun CHP'den başka yere oy vermezler dediler ve iradenizi yok saydılar. Şimdi size yapılan bu saygısızlığa cevap verme şansınız var. Bizler vatan sevgisiyle yoğrulmuş Alevisi, Sünnisi, Türk'ü, Kürdü, Çerkezi hepimiz bir mozaiğin birer parçasıyız. Zafer Partisi'ne oylarınızı verirseniz şeffaf ve adil belediyecilik anlayışı ile tanışacaksınız. Hepinizin oylarına talibiz. Son sözüm gençlere. Umutsuz ve mutsuz olmayın. Erzincan'ı sizler için kültür ve sanat merkezine çevirecek, okulunuz bitince kaçarcasına başka şehirlere gitmenizi engelleyecek, iş imkanları sunacak Zafer Belediyeciliğine oylarınızı verin.
Sevgili hemşehrilerim, önümüzdeki günlerde her gün yeni projelerimizi anlatacağımız yeni videolarımızı yayınlamaya başlayacağız. Instagram sayfamı takibe alın ve bana aklınıza takılan soruları istediğiniz her an sayfada yer alan mesaj gönder kutusuna basarak gönderin. Her birinizin sorularını tek tek cevaplayacağım. Erzincan'ı değişen, modern bir şehir yapacağız. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.